31 Mart yerel seçimleri yaklaşıyor. İyi Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural seçim çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Isparta'da sıkılmadık el, çalınmadık kapı, dokunulmadık insan bırakmayan Başkan Adayı Tural, bu kez de Sav yolu üzerindeki esnaf ve fabrikaları ziyaret etti. İşletmelere tek tek giren ve esnafın sorunlarıyla taleplerini dinleyen Başkan Adayı Tural, yol üzerindeki fabrikaları da ziyaret ederek çalışan işçilerle önce yemek yedi, ardından sohbet etme fırsatı buldu. Başkan Adayı Tural girdiği her işletmede, her fabrikada Isparta'ya kazandıracağı projeleri anlattı. Esnafla birlik içerisinde Isparta'yı yöneteceklerini belirten Başkan Adayı Tural, göreve gelmesi halinde hazırladıkları projelerin hayata geçirileceğini ve iyi belediyecilikle Isparta'nın rahata kavuşacağını söyledi. Esnaftan 31 Mart yerel seçimleri için destek isteyen Başkan Adayı Tural, esnafın içinden geldiğini ve seçim sonrası esnafın sorunlarının projelerle giderileceğini açıkladı. Esnafın da Başkan Adayı Tural'a ilgisi ve desteği oldukça fazlaydı.
Gönlümüz seninle başkanım.
Allah razı olsun.
Vallahi hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Vallahi yolunuzda başarılar dilerim.
Allah razı olsun.
Olduktan sonra da bekliyoruz.
Başaracağız.
İnşallah.
Eyvallah.
O zaman da bekliyoruz inşallah.
Tamam. İnşallah bu sene ne yapıyoruz?
İnşallah bu sene başkansınız.
Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun.
İnşallah güveniyoruz.
Biz de size güveniyoruz inşallah. Hep birlikte başaracağız.
Destekçiniziz. Sağ olun.
Eyvallah.
Değişim her zaman şart.
Allah razı olsun.
Her yerde şart.
Allah razı olsun. Duaları, desteklerini alalım dedim şöyle bir.
Her zaman başkanım.
Allah razı olsun.
Mecbur.
Evet.
Mecbur yapacağız o değişimi.
Allah razı olsun.
Bunda hiç sıkıntı yok. Hatta buraya kadar gelmenize de gerek yoktu.
Allah razı olsun.
Oyumu diyeyim her zaman AK Parti'ye veriyorum ama bu kez İYİ Parti'ye vereceğim. Söz veriyorum size.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ailece inşallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Başkanım gördüğümüz için değil, desteğimiz bu yönde olacak inşallah.
Allah razı olsun.
Başkan Adayı Tural'ın esnaf ve fabrika ziyaretleri gün boyu devam etti.